Evet, YouTube tayfa selam olsun. Umarım her şey yolundadır, çıtırsındır, keyifler yerindedir. Draftlardan devam ediyoruz. Sıradaki draftımız ne mi? Evet dostum benim, yüz doksan altı denemesi. En yüksek rating challenge denemesi. Hadi bakalım. Yine her zaman olduğu gibi üç tane kadro kuracağım. yüz doksan altı yapabilene kadar. Erkenden yaparsak tabii ki üçüncü kadroya kadar gitmeyeceğiz. Bakalım nereye kadar ilerleyebileceğiz. Sol alttan Kick tayfadan hay YouTube mesajları yağıyor. Yine yorumlarda selamları almayı unutmayın diyoruz ve ilk draftıma giriyorum. İlk draftıma giriyorum. dört üç üç atakla dört beş bir arasındayım da şu an. Bunda sağ kanat sol kanat var. dört üç üç ataktır burası. Net. Yüksek rating için en iyi taktik diyebilir miyiz buna? dört üç üç atağa. Sanki denir gibi ya. Hadi bakalım. Kaptanımız kim oluyor? Didier Drogba oluyor. doksan iki rating. doksan iki kaptan Can'dır. Umarım yüksek atmaya devam edersin böyle. Sol kanat. Evet. Savinho ile devam ediyoruz. seksen beş rating Savinho. Sağ kanat burada düşük atarsa çok üzer. doksan iki attı Foden. Foden'ı Foden'ı almasak mı? doksan sekiz kartı var ya. Gerçi Mead'ın da doksan altısı var değil mi? Alalım Foden'ı ya. Yedekten yükseltsin bizi. Umarım yedekten tabii. Bundan yüksek kart açarsam güzel olur. Ofansif orta saha. Cole Palmer geliyor. doksan yedisi vardı ama doksan beşinde tabii ki de hayır demem. Plasesi yok bu kartın. Ama güzel kart. Orta sahalara geçtik. Hop. McCushin abla. McCushin. Ya şu ana kadar iyi gitmiyoruz abi. Yalan yok. Umarım yükseltiriz. Derken. Derken oradan şimdi ne alsam? Ya Rashford alalım ya. Rashford sağ bekte de oynayabiliyor. Orta sahaya yüksek bir şey çekersem. Camda kim var bizim şu an? Palmer var. Rashford ya bura. Beki de var. Geçelim stoperlere. Haydi baba yüksek yüksek. McKeown doksan dört. doksan dörde hayır demeyiz. Yanına kim geliyor stoper? Oo, oo, Zuma. Sol bek. Burada yükselmeliyiz. Burada yükselmeliyiz dedik. Udogie'yi çektik. YouTube tayfa videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutma diyorum. Destektir diyorum. Yine bir hatırlatma hesabı. Udogie'yi aldık, kaçtık sol beke. Sağ bekte şöyle bir Semedo falan atsa doksan altı. Güzel olurdu. Bronz attı doksan dört. doksan beşini atsaydı keşke de. Bir ratingden bir şey olmaz. Gel bakalım abla. Kalemiz kime emanetmiş? Kalemiz de süper. Berger doksan beş. Kaleci yüksek tutma işi güzel. Bu kadronun bu hali doksan üç oldu. Baya düşük kartlar var. Allah. üç tane doksan iki var abi. Bu ne? Bir seksen beş, bir yetmiş sekiz var bir de üstüne. Hadi bakalım. Toparlama vakti.
Yedekleri ümidi taktiği yapacağım. Gel boşluklu boşluklu devam. Yedek kalecimiz Çeh. Hop. Bir boşluk bıraktık. Stoper Holz. Gel hoca. Stoper lazımdı da doksan iki lazım değildi yani. Yalan yok. Devam. Boşluk boşluk. Hadi hadi. Ribery değil abi. Hadi. Daha iyileri. Ribery'i atarız şuraya ama. Yapma abi yapma. Pas ver. Biraz düşük gidiyor ama. Evet çok zor gibi. Ansu Fati. Devam. Hayda. Mecbur Salah alacağım buradan. Tersten dönelim şimdi. Hop hop Colwill. Stoperi yükselttik. Yine böyle hepsini de böyle yükseltsek neden olmasın lan? Hepsinden böyle yüksek yüksek atsa mesela bak. Carvajal baba. Bronz sadece sağ bek mi oluyorsun? Evet. Carvajal'ı attık. Devam. Ha, Cruyff baba. Seni de Santrfor'a attım. Devam. Of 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 of. Neler neler oluyor. Neler neler oluyor. Hoca Leao mu Heaps mi? Bir dakika. Ribery doksan bir ya. Abi ayrı piklerde gelseniz de şu pike bakar mısın abi? dört tane, üç tane doksan altı var, iki tane doksan yedi var. Her biri ayrı pikte gelseydi de hepsini alsaydım ya. Vallahi yazık ya. Rafael Leao'yu attık. Devam. Aldım aldım. Leao'yu aldım. Of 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 of. Ne toparladık ha yedekten. Böyle bir şey yok ha. Böyle bir şey yok ha. Bir, bir Foden kaldı düşük. Şuraya bak. Şaka gibi bir toparlama oldu. Kimya öldü olsun. Önceliğimiz rating biliyorsunuz. Her zaman ratingden gidiyoruz. Şimdi dur bakayım doksan beş olacak mı bu yedekleri dizince? Olma ihtimali var. Yedekler yüksek duruyor çünkü. yüz doksan beş olmaz ama olursa da. Aa doksan beş oldu evet. Ratingimiz doksan beş, kimyamız yirmi yedi abi. Yine bayağı iyi toparladık bence de. Sonu gelmedi. doksan altı yapamadık. Lan o ayrı piklerde atsana onu ya. Üzdü valla. Hepsi yirmi yedi mi? Evet. Evet sırada ikinci draftımız. İşimizde girdik yine. İşimize girdik. Aa dört üç atak yine geldi. Ben alırım ki abi bunu. Bu çok iyi taktik bu ya. Defansif mi atak mı diye düşünüyorum. Atak abi ya. Gel. Haydi bakalım Kaptaninho. Kaptaninho'muz Abedilerden Pele oluyor. Cama oturuyor. Sol kanattan başlıyorum. Sol kanat sonra santrfor. Hocam yapma be. İkinizin de yüksek yüksek kartları var. Niye bunu atıyor ki? Claudio Pina. Santrfor.
seksen dokuz mu dizeceğiz böyle paso? Rush sağ kanat. Fowler. Sol kanatta oynuyor. Sağ kanatta S T'de. Camda da. Flex bir kart da doksan üç ne abi ya? Hadi. Geçen draftın sonu çok iyiydi. Yedekten felaket iyi topladık. O yüzden şu an bunlar düşük geliyor bana. Bonmati geldi mesela doksan dört üzdü. Diğer orta saha. Allah Allah. Gedson Fernandes. Stoperleri dizersek böyle beklerle beraber şöyle doksan altı dizsek şurayı. İleri hattı bence toparlarız yedekten. Hadi ver. İkisi de sadece stoper oynuyor. Danso'yu tercih ettim. Devam. Al işte. Van Dijk'ı hayatta almam. doksan yedisi falan var bu adamın. Carvalho'yu aldım. Sol bek. Foden. Süper. Süper. Bak ilk doksan sekizimizi aldık. Hadi bakalım. Sağ bek. Rashford at şuraya da bir. Bu da olur. doksan altı da olur. Fox. Ulan keşke keşke stopere şeyi alsaydık. Ablayı alsaydık Arsenal'lı. Kimya yaparlardı. Neyse önceliğimiz rating. Kale. Kalemiz gold kart atıyor. Burası çok önemli şu anda. Yedek kalecimiz ilk olarak. Süper. Rulli. Yine Ümidi taktiğinden devam ediyorum. Boşluklu boşluklu. Haydi ilk draftta güzel toplamıştık yedekten. Burada da toplayalım diyorum. Makengo ile başladık. Rezil bir başlangıç. Bize bir stoper, bir orta saha, bir cam, bir santrfor, bir sol kanat, bir sağ kanat, bir, bir tane daha orta saha. Her şey lazımmış bize. At bakayım. Ne atıyorsun? Aynen dostum benim. Loftus'lardan çiğ geliyor. Rezalet bir pik daha. Devam. Bak ayrı piklerde at dostum benim. Udogi'yi alamam. Sol bekim doksan sekiz. Seni alalım abla. Hurtig. Lan bu da Arsenal'lı. Keşke o stoper ablayı alsaydık ya. Ne iyi olurmuş. Gel abla sol kanada. Devam. Aynı pikte atıyor utanmadan. Sorun orada zaten. Buradan J J'lerden Okocha geldi. Hop. Buraya oturdu. Devam. Garrincha. Garrincha'yı aldım hoca. Seni S T'ye attım. Sağda Garrincha'ya attım. Buradan devam ettim şimdi. Buradan devam ama siz kimsiniz be abi? Bu yol. Devam. Gedson Fernandes'in kadroda sırıtışı fark ediyorsunuz değil mi? Farkındasınız değil mi o sırıtışın?
Hop. Plea. Sağ kanat, sağ orta saha, sağ bek. Gel bakalım. Garinçe bir anda çıktı. Geldiği gibi çıktı. Son üç pikteyiz. Oo, oo. Buraya Pele lazım. Direkt. Düşünmeden. Düşünmeden Pele. Ulan ikon aldım kadroya. Nasıl kimya düşüyor? Rezalet ötesi. Garbino ve son pikimizde. Abi çok kötü kadro oldu be. Oo. Bu ne dayı? doksan iki rating diyor. Dur bakayım kaç olacak bu? Bu ne lan? Daha kötü olamıyor galiba. Yol M O oluyormuş, gel. Aa doksan dört olmuş lan yine. Helal olsun dayı. Kadro doksan dört olduysa valla. Gerçi Foden falan var. bir, iki, üç, dört tane de doksan altı varmış lan. Oğlum ay arkadaş ya. Niye çok düşük atıyorsun ki bunları? Boz. yirmi sekiz, yirmi sekiz, yirmi dokuz, yirmi sekiz, yirmi sekiz. Ve son kadromuzu kuruyoruz. Ufak bir hissiyat var. En az doksan beş buçuk diyorum bu draftta. En az. En az doksan beş buçuk izle. Şaka mı? dört bir iki bir iki geniş mecbur. Tek dörtlü taktik olarak mecbur, gel bakayım. Kaptan. dört bir iki bir iki geniş de yani ne zaman oynadım hatırlamıyorum en son. Gerçekten hatırlamıyorum. Neymar'la başladık. Çift santrfor seçeceğiz. Evet. Mükemmel bir başlangıç gerçekten. Martinez. Yanına David. Ofansif orta sahaya Okocha. Simons'un yüksek kartı galiba görev kartıydı. O yüzden gelmez. Dybala'nın daha yükseği var. O yüzden Simons'u alayım. Sağ orta saha. Şükürler olsun bir tane yükseldik artık. Şükür bir tane doksan altı attın oyun. Teşekkür ederim. Yine aynı pikte ama geldi yüksek bir şeyler. Olise. M D O. Iy. Gerçek bir ıy geliyor buraya. Arthur. Stoperlerimizi seçiyoruz. Papillon'un doksan altısı vardı değil mi? Yanlış mı hatırlıyorum? Vardı galiba. Kompany'nin de doksan beş kalecisi var. Bence kaleci çekeriz yüksek. Kompany'yi alayım. Yanına. Ya hadi. Hadi ama. Bu ne abi? Sen şaka yapıyorsun ya bize. Bu nasıl draft ya? Bu nasıl draft ya?
Hadi Ümidi taktiği kurtar bizi. doksan rating draft dizdim abi, şaka mı bu ya? doksan ne dayı, doksan ne ya? Oyunun başında mıyız? YouTube tayfa, beğenmeyi abone olmayı unutma diyeyim de destek olsun bari. Yine patladık ya. Sondan başlıyorum. Gel rezervin sonundan. Rezervin sonundan Ümidi taktiği bu sefer. Hoca kalecim doksan dört. Snyder'ı alayım, daha mantıklı burada. Devam. Yuu, Berke Özer düşmanı. Hop, Nelson'lardan Semedo. Girin bakayım kadroya. Gir bakayım sen de kadroya. Hoppa. Devam. Hop. Rafa Silva ablacım, Rafa Silva. Ama böyle bir şey var. M D O'muza bak. Rabiot mu alsak? Veya gel Rafa'ya. Gel Santrfor. Gel S T. Oo. Oo, Vuley. Sağ orta saha S T oynayabiliyormuş. E gel. Devam. Süper. Koke. Bir daha devam. Oo, inanılmaz iyi bir pik daha geliyor. Joao Cancelo. Yedek kalecimiz kimmiş bakalım. Hoppala. Vay vay vay. Bono. Vay vay vay. Kaldı ne? altı. Yo, beş tane pik kaldı. Of. Hoca stopere Blank mı? Sol beke Cucurella mı? Burada bir arıza var. Çok fazla Blank geldi. Mantıklı, zaten doksan altı olmayacak hesabı en azından gameplay'de savunalım. Çok mantıklı. Evet, işte bu mantıklı. Raiten doksan altı. Gir kadroya abla. Snyder baba veya şöyle yaparız. Snyder'i cama atalım. Son üç. Anca sonlarda at zaten. Sağ bekte kim var? Semedo var. Abi bize M D O at be. Bize bir M D O be. Oynayacağız bak bu kadroyla. M D O istiyorum. Son. Dedem ama M D O attı. Şimdi gameplay için Caicedo'yu almam gerekiyor burada. Dedem üzgünüm. Çok üzülerek. Aynen doksan iki rating abi. Bir anda tekte doksan altı mı yapacaksın sanki?
Blank M D O olmuyor bak. Bir an kalbime iniyordu. Bir an kalbime iniyordu. Blank M D O olmuyormuş. Kompany oluyormuş. Ama onun yerinde de stoper yok. İyi oldu, iyi oldu. Caicedo iyi oldu. İyi, iyi, iyi. S T'miz zaten Rafa'yla Çinli. Dedem bir kere de gelmeyi versin ya. Olmadı. doksan üç kadro müthiş. Teşekkürler E A Sports. Harbi ilk kadroyu keşke bozmasaydık diyeceğim de nereden bileceğiz ki? Bu kadar kötü atacağını. Çinli abla gel. Taktikler dört bir iki bir iki neymiş be abi? Rafa'da gol makinesi varmış. Oyun kurucu. İç forvet. İç forvet tutucu. Size savun verelim ki bayağı ofansif bir taktik. Sıkıntıya düşmeyelim. Aynen bu. Atamalar. Snyder kessin. Buley vursun. Buley'in boy kaç acaba? Nasıl bir kart acaba? Low driven power shot press proven. bir yetmiş altı beş beş. Dribbling'i iyi. Ha, bakacağız. sıfır bir zor. Rafa var bir kere. O kadar abartmayın. Konuklu geldi ama bak Zgoç hatırladı. İlk sıfır birimi hayatımdaki konukluyu aldık. İki kişiye karşı kaybettik. Bakalım ne yaşayacağız burada. Entani. Adamların kadro bizimkinden kötü diyeceğim de Rodri falan varmış ya. Rodri hakimi. Lönk Çinli dayım. Sarı mı vurdum? Kırmızı mı vurdum bilmiyorum da fena yazdı. Bol bol deneyeceğiz zaten bu draftta. Oo. Şimdi bir daha yaz bakayım. Aynısından istiyorum. Sipariş. Oğlum bu ne? Hepsine vuracağım mı röveşataların? Boy da yok sende. Nasıl vuruyorsun? Rafa yine direkt. Voley. Hık. Rafa Silva tavana astı. Navaf. Bzzt. Rafa'ya baksana. Lönk. Bu da voley. Yine direkt. Bol bol direkt vuracağız gibi bu draftta öyle gözüküyor. Voley. Speed boost'u vurdu. Zugo Vela. Bu sefer direğe vurmadı. Bu sefer vuramadı. Beklenen oldu. Rafa Silva. Oy. Rafa.
Oo, müthiş ortaydı ha. Harbiden gol olmayı hak etmişti bu atak. Hoppa. Üf, speed boost'a bak. Vay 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 vay. Çinli dostum benim vay. beş oldu ve quit geliyor. Geliyor mu? Geldi. Rakibin takımı görmedim. Nasıldı? Acil bir mesaj işlemi vardı. doksan altı mı bu kadro? Şaka yapıyorsun sen. Bize niye atmadı peki? doksan altı ise. Hoppa. Vule'yi kırmızı vurdum yine attı. Garip. Kırmızıları atıyor bu adam. Rafa Silva ablacım. Rafa Silva. Plase. Oy. Rafa Rejma. Hoppala. Speed boost'u vurur. Kaleciyi de yatırır. Rafa Rejma direkt challenge. Crossbar challenge yaptık orada. Hissettim top havadayken de. Aa, nasıl geçiyor lan o top? Yalana bak ya. Güm. Zing. Kullanmıyorum port. Bremen F C. Stoperler cacık. Bekler güzel. Lönk. Rafa inanılmaz hızlandı yine. Rafa Silva Sneijder'i gördü. Sneijder, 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 Sneijder. iki sıfır dakika altı. Çok iyi orta. Çok iyi bitiricilik. Vule'yi. üç oldu. Güzel. Hop araya. Of. Çok güzel derin toptu da geçmedi. Güm. dört.
Çok iyi pas yine. Tertemiz beş oldu. Tek Voley. Thierry Henry bitirişi yaptı. Zing. Polisenin plasesi vardı değil mi? Orta gibi oldu. Oo. Oo, neler oluyor? Alamadım ya topu. Çok iyi hücum be. Rafa Silva. yedi. Şaşırmış ya. Bu nasıl bir oyun tarzı abi? Gole bak. Bang. dokuz. İlk yarıdan on olur muydu ya? Yetmedi. Adam quit atıyor zaten. dokuzda quit attı. üçte dörtte beşte altıda yedide sekizde atmadı. dokuzda quit attı abi. Eline sağlık. Ne diyeyim? Onur'la Konur. Türk geldi. Muhtemelen finalde bizi bekliyordu dayım. Kadroya bak. Kadroya bir bak yani. Hayır hayır hayır. Öyle bir şey yok. Ne yapıyor şu an finalde? Oynasana dayıcım, ne yapıyorsun? Bu neydi şimdi finale kadar gelip bu hareket? I love E A. Eyvah eyvah. Hala yazıyor, sen robotsun ya. Kadrosu doksan dört rating falan. Vuley koş. Plasesi var Olise. Sever buraları ama direkten döndü. Yok offside. Müthiş çıktık. Right hand'den Zugo geliyor şimdi. Güm. Vuley. Koşamadık bu sefer. Niye öyle oldu? Hey.
Nasıl geçti bu top yine ya? Savunma yapmayı unuttuk valla. Zünk. Bir tane daha dedi Right'ten.
Nice.
Yazıyoruz golları. Yürü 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 yürü. Yok offset. Plase oynattı kaleciyi ama. Hoppala. Hoppala. Yakına yeşil. Helal be Right'ten. Savaştı be. Bang. Gidemedik. Aa, boşluğa bak. Büyük boşluk. Hata. Zenk. Hemen cevap. Buley buley. Bu adam kırmızıları bir atıyor yani. Bir sorun var kartta. Kırmızı vursan da fena gidiyor. Cicis taşıdı vallahi draftı. Alalım bakalım ödülleri. Mega artı premium altın oyuncu. Gayet iyi. Gayet iyi. Gayet iyi. Önce premium altın oyuncu. YouTube tayfa videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutma diyoruz. Hatırlatma diyoruz. Diyoruz diyoruz. Kim geliyor? Suarez mi? üç K buradan. Hop mega. Walkout yok. Acuna mı? Yes. Atmaca attı bir tane. Kötü be paketler. Niye böyle olduk? Olsun be. Gameplay iyiydi. G G's.